Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta YKS çalışıyorum. <laughs> Bugün Burak oyunda girişi yaptım. Tarih öncesi çağlardan kalma bir giriş. <laughs> Her neyse. Bugün ne yaptık efendim? Bugün ders çalışıyoruz. Yani ben yine ders çalışıyorum. Öyle günlerim ders çalışmakla geçiyor. Başka bir şey yaptığım yok yani. Siz ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız? Siz ders çalışıyor musunuz? Denemelere başladınız mı? Ya da denemeler nasıl gidiyor? Bir sorayım herkese bir. Nasılsınız yani? Bayağıdır da yokum yani. Videoyu az atıyorum ya. Arkadaşlar bir şey yapmıyorum. Deneme çözüyorum. Analitik geometri falan fasikül çalışıyorum. Bir de konu tekrarı yapıyorum. Burada OGM'den soru çözüyorum. <clears throat> Yani bir şey yaptım yok. O yüzden çekecek bir şey de bulamıyorum. Netlerimi de söylemiyorum bildiğiniz gibi. O yüzden çok böyle diyecek bir şey bulamadığım için videolarda bir şey diyemiyorum. Her neyse. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Biz bugün bir 8,5 saat falan çalıştık, tamam mı? Bugün analitik geometriden geçtik. Bugün sayfa 30'a kadar analitik geometri yaptım. Bir o 20-25 sayfa yani. Noktanın analitiğe çalıştık. Böyle buraları buraları bitirdik. Buraları. Tabii trigonometri fasikülü çoktan bitti. Siz en son trigonometri fasikülünü görmüşsünüzdür bende. Trigonometri fasikülü bitti. Analitik geometrideyiz. Analitik geometrinin bu 30. sayfasına kadar geldik. Doğrunun analitik incelemesinde kaldık ve orayı da ilerleyen günlerde yapacağız efendim. Her neyse. Bu arada seçimleri meçimleri bu ara izleye izleye kafayı yedim en son. Artık izlemiyorum. Ama dedem yapacak. Dedem bizi kurtaracak arkadaşlar. Her neyse. Sonra fizik, kimya, biyoloji bunlardan birer deneme attım arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra net sorularımı kestim. Sorularımın hepsi burada. Bakın burada sorularımı şu şekilde ayırdım. Göstereyim 2 dakika. Bu kutum şimdi soru kutum. <laughs> Böyle saçma bir şekilde bantla ayırdım buraları, tamam mı? Bantı böyle kıvırarak yaptım. Burada TYT sorularım var. TYT'de genel olarak sosyal, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji, sosyal, TYT konusunun soruların hepsi burada. Burada AYT biyoloji, burada AYT fizik, burada da AYT kimya soruları var. Bu şekilde soruları ayırdım. Artık bu şekilde atacağım sorularımı. Birazcık birbirine karışıyorlar sanki ama olsun her neyse. İşte bu şekilde gidiyor burası da. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle bir defterim var. Şöyle. Bu konu eksiği defterim. Bugün 4 tane konu tekrarı yaptım. Fizikten bir saniye. Fizikten dalga mekaniği yaptım. Burada 3 tane kırmızı tik atıyorum. Yani her bir denemede her bir yanlışa bir tane kırmızı tik atıyorum. Bu tikler 3 tane olduğunda konu tekrar yapıyorum. Konu tekrar yaptıysam da böyle üstünü çiziyorum. Bir tane böyle dalga mekaniğini de tekrar ettim. Sonra manyetizmayı tekrar ettim bugün. Ardından şey yaptım tabii. Manyetizmayı 3 adımdan çözdüm. 9 testi vardı. Bunu da 3 adımdan çözdüm. 3 testi vardı.
Ondan sonra geçtim biyolojiden şeyi tekrar ettim. Canlılık ve enerjiyi tekrar ettim. Bu 3 adımdan canlılık ve enerjiyi zaten tekrar etmiştim. O yüzden bu MEB'in 4 dörtlük testleri gelmiş yeni. Çok güzel yani. Denemeleri de gelmiş. Denemeler de çok kaliteli duruyor. Onları da bir okuldan almaya çalışacağım da okullar da acaba bana verir mi bilmiyorum artık. Her neyse. İşte oradan alacağım. Şu anda 4 dörtlük testlerinden çözüyorum. Bu gerçekten canlılık ve enerjide yani güzeldi. Her neyse. Sonra geçtik kimyada kimya ve elektriği yaptık. Onu da 3 adımdan çözdüm. 3 testi falan vardı. O şekilde bitirdim bugünü. Konu tekrarlarını yapıp konu eksiklerimize odaklanıp bitirdik bugünümüzü. AYT matematik denemesi çözmedim mi diyeceksiniz. Çözmedim çünkü Apotemi çalışıyorum. Apotemi çözüyorum. Apotemi çözdüm. AYT matematik denemesi çok şey olmuyor. Basılmıyor yani. Günlerim bu şekilde geçiyor. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Yani herkese bir sorayım. Her neyse. Çalışmaya devam arkadaşlar. Sınavı da seçimi de kazanacağız inşallah. Görüşmek üzere.